Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane olarak karşınızdayım. Ben Zengin. Evet arkadaşlar, bugün dünkü bölümde biliyorsunuz arkadaşlar Ali'yi öldürdüm. Kimse duymasın arkadaşlar. Duyarsalar ya da arkadaşlar video çekerseler ben bittim. Umarım arkadaşlar öldürürken kimse yoktur yanımda. Umarım. Yoksa arkadaşlar ben biterim. Hemen arkadaşlar şey yapacağım. Kılıç yapacağım. Yaptım. Çünkü arkadaşlar öbür kılıçla Ali'yi öldürmüştük. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Tekrar kontrol edeceğim. Umarım görüntü kameralar yoktur. Yokmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben okula gideyim. Hemen arkadaşlar okula çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Aa, telefonla şeyimi unuttum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar eve götüreyim. Kılıçları ise arkadaşlar ben de bir güvenlik güvenlik ya da okul güvenliği. Boku yedik arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, küfür ettim. Bunlara arkadaşlar nefret ediyorum köylüden. Sen de öleceksin, geber. Evet arkadaşlar.
Evet, çektim. Arkadaşlar, adam arkadaşımı öldürdü arkadaşlar, o pislik. O pislik arkadaşlar adam arkadaşımı öldürdü. Bak arkadaşlar nasıl yatıyor Ali. Seni intikamını alacağım Ali. Merak etme. Anladın mı Ali? Merak etme. Ben senin en sevdiğin arkadaşım Ali. O adamı şimdi polise göstereceğim. Evet, o adam Ali'yi öldürürken ben yanındaydım. Yani gizlice onu çekiyordum. Şimdi ise onun işi bitti. Bekle sen beni alçak şerefsiz, bekle. Umarım bu şehirde polis merkezi vardır. Tabi vardır ya. Koskocaman şehir yapmış. Ama sen bekle. Sana göstereceğim ben, dur. Bekle alçak. Merhaba, iyi günler. İyi günler efendim. Ben bir ihbarda bulunacaktım. Evet efendim. Buyurun. Yardımcı nasıl yardımcı olabiliriz? Zengin bu şehrin başkanı galiba. Şehrin başkanı kimse artık bilmiyorum. Arkadaşım Ali'yi öldürdü. Efendim zengin böyle yapmaz. Yaptı. Efendim zengin bey, kaydınız nerede? Elinizde bir şey var mı ihbar? Var tabii. Video var. Tabii efendim. Hemen videoyu buraya aktarın. Hemen aktarıyorum. Aktardım. Hemen aktarıyoruz. Buyurun efendim. İzleyin. Zengin arkadaşınızı mı öldürdü? Hayır zengin. Öldürmüş, öldürmüş polis. Tamam. Siz bunu Kerem komisere gösterin. Buyurun gelin. Merhaba Kerem komiser. Yo, Kerem komiser yokmuş burada. Söyleyeyim de Kerem komiser yokmuş. Bakalım ne zaman gelecekmiş. Kerem komiser yok. Tam bekleyin, hemen gelir. Evet arkadaşlar, Kerem komiser geldi. Sen dur oradan, sen dur.
Merhaba bakalım komiser. Kapıyı çalmayı unuttum, lütfen kusura bakmayın. Tabi buyurun gelin tabi. Ne oldu? Size bir yüz izleteceğim. Şehrin başkanı arkadaşımı öldürdü. Lütfen onu hapse atın. Yo, zengin böyle bir şey yapmaz. İzleyin ve görün bakalım. Tanıdığınız o pisliği kanser ne yapmış? Buyurun izleyin. He? Zengin? Zengin adamı mı öldürdü? Evet. Arkadaşım Ali'yi öldürdü. Demek öyle. Tamam, siz gidin. Ama durun. Buyurun Kerem komiser. Sen şehre yabancı mısın? Yabancı mısın? Yok Kerem komiser, buradan ya da boş ver sen git tamam. Evet. O zenginin işi bitecek. Bir cinayetten onu öldüreceğim. <laughs> Onu öldürdüm işte. Neyse. Ben artık gideyim. Bu şehirde zaten hiç sevmedim. O kanki ben görmesin. Görürse işim biter. Hemen kaçıp gideyim. Evet. Kim acaba bu ya? Buyurun. Merhaba Zengin Bey. Buyurun polis bey. Biz sizin için bir ihbar aldık. Cinayet ihbarı. Cinayet ihbarı mı? Evet. Bir insanın arkadaşını öldürmüşsünüz. Hayır, yapmadım ben. Doğru çıkarmayın Zengin Bey. Sizi hapse götürmemiz lazım. Karakolda aşağı anlatırsınız. Hayır, ben bir şey yapmadım. Zengin Bey lütfen yürüyün. Tamam. Kahretsin. Yakalandım. Yürüyün Zengin Bey. Tamam, yürüyorum. Tamam, yürüyorum. Allah kahretsin arkadaşlar, kahretsin kahretsin. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Kahretsin arkadaşlar, kahretsin. Yürüyün Zengin Bey. Yani Kerem komiser odasına gidin. Tamam. <laughs> Geç, geç zengin geç. Kerem komiser, vallahi billahi ben bir şey yapmadım. Zengin, ihtiyaç çıkarma. Burada video var. Aç bakalım zengin bey. Açıyorum, iyi dinle, iyi dinle. Evet, seni öldüreceğim Ali. Beni bırakın. Bitti video. Öldürmüşsün işte. Tamam Kerem komiser. Olur beni affedin yine. Hayır zengin, affetmek yok. Eşyanı bu sandığa bırak ve çık hapse. Seni izleyeceğim zengin. İnşallah bana böyle bir şey yapmazsın. Seni çok iyi tanıyordum. Sen hiç böyle adama benzemiyorsun zengin. Tamam Kerem komiser, tamam. Kahretsin. Ama kurtulacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz. Beni arkadaşlar suçlamayın. Benim kötü bir niyetim yoktu arkadaşlar. Sevgilimin karşısına sevgilime göz dikmişti arkadaşlar. Göz dikmişti. Göz dikmişti arkadaşlar. Göz. Kapandı kapı arkadaşlar. Kapandı. Kahretsin. Çıkartın beni buradan. Çıkartın. Çıkartın beni buradan. Kahretsin arkadaşlar. Ben bir daha buraya çıkamam. Olamaz, olamaz. Hayır. Ben buradan kurtulamam ki arkadaşlar. Ben suçlarını pisliği bulacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bay bay.